Ali hocam çek. Arkadaşlar tekerlekten çıkar çıkmaz adımlarımı burada patlayın arkadaşlar. Olabildiğince çekin. Geldim. Kumlar yanında sabit olacak şekilde, bacaklarımda değmeyecek şekilde, kollar şu şekilde, dubaya bir adım kala adımımı atıyorum. Arkadaşlar dengenizi sağlamak için dubanın üstüne doğru koşun. Hocam bir daha gösterir misin? Dubanın üstüne doğru koşmayı göster hocam. Arkadaşlar genişten almamak için geldim. Kum torbasını aldım. Kollar görüyorsunuz. Kol şekilleri şu şekilde kollar. Dubanın üstüne doğru genişten almamak için dubaya bir adım kala adımımı yana atıyorum. Bunu yaparsanız genişten almazsınız. Buna dikkat edin arkadaşlar. Kumları fırlatıyorum. Burada kumlar fırlatılıyor mu diye soran arkadaşlar vardı. Arkadaşlar bir önceki dönemde ki öğrencilerimizden de teyit ettiğimiz kadarıyla zaten sizden önceki arkadaş kumları fırlatıyorsa, komisyon ceza eklemiyorsa siz de fırlatın. Bu konu hakkında kesin bir bilgi yok. Önceki dönemlerde de ceza atıp da ceza alan öğrencilerimiz yok. O yüzden hani komisyon sıkıntı çıkarmıyorsa atın, devam edin. Yerine bırakmanıza gerek yok.